Yusuf abi ölümle dans ediyor yemin ederim. Kral geri döndü. Gidelim bugün bakalım meydanda ne var. Gençler günaydın bu arada bilem. Ama Xwedê bîrî mîriyê ve.
Herkese roj baş.
Aynen roj baş. Good morning. Bir tane de namussuz koyunumuz var almışız. Dün akşam saatlerinde ster çıktı. Çiftleşti yani işimize yaramıyor. Ben kışın çiftleşen hayvan beslemiyorum gençler. Tutalım öyle hayvanlara. Bir telefonun da şarjının da. Gittim o 30 koyuna baktım 5 para etmiyor. Vallahi billahi 5 para etmiyor. Yani yazıktır bu ota o koyunlar yesin. Şey! Goh yete go. Dengete hasret ve. Dur, dur. Bu aptal, aptal, aptal da aptal, aptal. Ez deve goh yetenim. Eri vallahi. Deve goh yetenim, deve goh yetenim. Bir dakika para kerir do. Hey! Kaç, kaç. Kral bana guyo. Gel, hey! Gel, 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 gel. Kaz guhane sanım jî. Hey! Gel, gel, gel. Kute, kute. Sen kırre keri. Dabis. Kırre. Kıç, kıç. Kırre, kırre mızrak. İbo çeşme nerede? Çeşme nerede? Hani hortum nerede? Nerede açtın? Kure bu keçilere bakalım. Tövbe estağfurullah. Kızım ez nevendim serveda. Bu keçiyi kov içeri, o keçiler bakın psikolojim bozuluyor benim ha. Naletek bir de ona keçiye. Kızım ez ne vajradım seranda. Mızrak. Ona kov gelsin, ona kov, ona kov. Girem deve cigox yan ka çoyun bine. Cigox gergon çunaz deve cigox yanım. Kov onları. Minam ardi krana.
Bugün kaynakçı gelseydi o kapıyı kapatsaydım içeri. Çıkarmazdım bir daha. Hey. Kapıyı kapat. Amele efendim. Ha bir çay İbim. Bir çay yapsan oğlum bana. Anne bir çay yapsın getirsin buraya içelim.
Adam gelecek, adam gelmedi.
Gelecek şimdi. Gittim koyunlara baktım. Koyunlar 5 para etmiyor. Vallahi hepsi pis mis. Küçük müçük kırmızı.
İptal ettim.
Onları iptal ettim ama 15 tane var. Onları belki alsam. Onlar da doğurmuş.
15 tane kaç ineğiydi?
Valla nizam pazarlık yapacağız. Eksik fazla. Alaka ne vuruyor? Ama inekleri vereceğim ya. Başlayacağım inekler işine de. İnek kara keri. Daha ya çok dalak bir gomun içinde. O otu nasıl götürmüşsün? Yerde sürgüye götürmüşsün. Ulan bahanedir ulan ne yazıktır o tanesi 300 liradır. Millet ot için karısını boşuyor sen. Almışsın rehin içine atmışsın hiç. Sanki maalesef felle. Kuru bu inek nasıl sinirim bozdu ya kardeşim. Vallahi billahi. Ah. Kuru bu da gitmiş lodu yakmış ya. Kuru bu da tövbe estağfurullah. Sıkıldım bu işten artık. Hele bugün var ya nefret etmişim. Ya neyin tövbe estağfurullah. Tızam. Gideyim bir 7-8 demlik çay içeyim biraz belki kendimize geliriz. Yoksa bu iş terapisiz olmaz. Çay terapisine girmeliyiz. Bre.
Senin yap yani.
Hadi bakalım yapacağız.
Fiyero şişe berkop kaçın işe berkı belli.
Abi yeki من دگو برانت دو سال می برسن diye takiye.
Sonra.
Yok ya keçi hepsini vereceğim. 3 tane bırakacağım yeter. Bu hayvanlar güzeldir gençler. Uygundur da.
Çok güzeller ha. Bunu şimdi Kurban Bayramı'nda satsa.
Ben yer hemen koyun inşallah. Erkek toklu. Bura bu kamera niye bozuktur? Bak yıldırım niye gelmedi ya? He?
Süt yaparlar. Yaparlar.
Ne? Bırakma gitsin. Aslında bunlardan 500 tane toplayacağız kendimize. Ya yemin ederim ne doğursun ne pisliği ne bir şey. 500 tane belki niye topla. Tertemiz ah, birem.
Rako. Abi yıldırımı arayayım bir. O sen dokundun. Amca hoş geldin. Aleyküm selam abi.
Bereketli olsun.
Sağ ol, teşekkür at. Tut bunu. Sen artık kameramancısın.
Bu bırakma.
Hem bırakma hem de kameramancı olabilirim.
Ba sığar değil.
He?
Yeter.
Onu burada bir abi. Oo. Oo, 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 oo. Hadi gel.
Tamamdır.
Sen de bini buraya.
Buraya.
He oraya bin, hiç öne binme. Cephe istiyor oraya. Ha bilem hadi.
Abi göster kendini bu.
Burası da kriz kası keçilerin yeri. Abi asab he he tamam. Ez de biçim abi unini. Ya Allah. Gel gel gel. Oo.
Cuma sana başı selametin.
Hava be hava hava. O ve bine. Kura hava kara kuru vana gel leton kuru. Ez güç gibi dedim. Ez cgox yevanım. Jo kava ejo çaba. Em ben nice bek bilin. Hem yine kara tabi taraf mi gibi bilin. Kis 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 kis. He? Yek nerede? Al koten nerede? Aya. Em kan taqwa ne tasuk. Kut. Kut. Bey me. Me para qonyazı girtam yerki. Ez xudi. Eko qonyazı ro bakın.
Erha بعد saat sayın hındır da Müştereki
No no no. Köte. Ez romanînim ev. Anu kas soygıs tiki.
Tozam da.
Ana bu ayak ayak kutke.
Ha?
Eyvallah tamam. E beş gide diriş ke tam buçu.
Ne ne hizoy ne?
Ab hizoy de ebil de ebi bırak tamam.
Ki de hal ya?
Abi rake.
Ha yon bile.
Ebi rake avraka tam buçu.
Ha dakika sonra kod da hizoy ne?
Evet teti. Ha? Bile apu. Te hizoy ya. Te hizoy sadake sade Bejir liketiye.
Hada sağında? Kene.
Hada kene agi avra keve.
Ne?
Kam çiki kene o deriyo. Kam ki kaynak kiriye.
Ha ne ki ya? Sirgi kıtene ne sirgi?
Wala patron tin yapu.
Tavuk da sirgi bu.
O da Ebrar'ın.
Abi beyaz.
Dokunma dokunma, hastalık yapıyor oluyor.
Hayır.
Noy haram nine.
Bir şey dua.
No. Nexweşî insan çêdiwe. İnsan vallahi insan sağ pistirin.
Ya ayrı.
Na yo. İnsan sağ pistirin. Onun tamam biraz teker.
Net kırştı.
Evet. Gençler gözünüz kaynağı girsin ha birem. <clears throat> Ne berivani kubar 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 meke gündo e e e. Gene ikinize kıyamadım ha namussuzlar. Diğeri yüzünden inek gözümde kararmıştı. Hadi buna bir balya getireyim yesinler. Şene nerede? Dur biz daha saman almadık kış bu. Ama Beran'ım gitti ya, koçum gitti, çok üzgünüm. Sadece Şahin ve İbrahim için verdim ha, yemin ederim. Bugün 3 kişi beni aramış. Diyor ki Fırat rüya görmüşüz. Sen Allah'ına o koçunu sat. Dedim niye dedi ya sen sat. Dedim tam satacağım. Evet seviyoruz ama çocuklarımız kadar değil. Bilem. Gel kameramancı oldu. Giro. Kura bu utunas peşan ettin sen ya. Kura sen ettin, sen döktün İbrahim fırla etmedim.
Bir tane bardan bul.
Hı.
Kabul olmaz ki. Şov. Sen artık namussuzsun, tamam mı?
Vay ilk diyor bu benim köpeğim, sonra diyor bu benim köpeğimdi.
Hepsi şovunun. Değil mi şov?
Var seninki şu an gecenin karnında.
Daha girmemiş. Hemen sen gel bakayım bu.
Sen git ya bu sana düşecek.
Artık bunu satmayacağım.
Ne?
Bunları satmayacağım.
Niye?
Bunlar güzeldir. Bu küreği bana ver.
Bak. Baba bu ne havaya vurdu?
He?
Ne havaya vurdu bu?
Ne?
İnek.
O diğeri ne vurmuş sabah.
Niye?
Namussuzdur da, kahpedir da. İnsan kahpe olunca ne oluyor?
Bu yüzden sattı.
Bunu elleme şimdi burada çekil. Yürü gel. Sana ne bu yapıyoruz yani. Bunlar niye bunu yemiyor bu namussuz ya?
İnek olsa şimdi.
Artık içeri koyacağız, tamam mı?
He.
Günde iki defa bırakacağız koyunları.
Baba böyle aç bırakak. Ondan sonra hepsini yesin değil.
Sabah akşam bırakacağız. Ama bir 25-30 tane koyun alsaydım keşke ya. Dur. Bir 30 tane bir yerde var, namussuz çok pahalı söylüyor. Çok da güzel koyunlardı. Oğlum bir de bunlara.
Ha?
Bir şey verme koyunlara.
Vermeyeceğiz.
Yedekleri bitir. Ne? Yani bu kadar temiz alsaydın. Değil mi?
He.
Sen niye bu şey götürmemişsin?
Ne?
Niye bunu götürmemişsin?
Ya araba domuz ağır. Babanı dökerim çok ağır.
Ne ya, bu nereye döküyoruz? Onu ayarlayalım. Onu bir de şey yapalım. Ayda bir kere gelip arabayla götürelim, dökelim çöpe. Bekle. Gel. Gel gel. Ha, buraya bırak. Otun içinde şey veriyorsun İbre. Boşalt. Yüksek tut. Cindo seviyor peynir suyunu. Ya bu nedir burada? Bu nedir? Aldı al götür duvarın eline bırak, eve bırak. Bu ne? Kimin de bırakmış buraya? Oh, lemeno, lemeno, lemeno. Lemeno, lemeno. Burada aşağı bahçede elektrik yok ki be. Aşağı bahçenin kapısını yapacağız ama İbrahim. İbrahim gel bunu götür İbrahim. Hadi gideyim. Bizim yarın bunlara şey vermemiz lazım. Ne olmuyor? Parazit hapı vermemiz lazım ha.
Ne?
Parazit hapı. Kuru her gün et yiyor. Bunlar ne olacak böyle?
Ne yapacağız?
O sütü içtiler mi?
Mızrak biraz içti.
Gel.
Bu ne? Bu ne?
Muzu gel buraya, Muzu gel buraya.
Fiyat.
Ha İbrahim.
Bu ne?
O et.
Ya bu bizim yemek
Muzu gel.
değil. Ne?
O diğer poşete götür oraya. Bunların bağışıklık sistemi gençler şeylere göre uyumlu. Yani alışkınlar. İbrahim.
Hı.
Bunu da götür şeye. Bunu da götür dış mutfağa. Diyor bana. Dış mutfağa götür. Muzu geldi bir tane kar vereyim ona gitsin. Neco emeyip ha arkadaşımdır. O kışlıyı vereceğim. Evde cigok yiyeyim o ota çıkan var ya. Sen gel. He he. Keçi satacağız dedi. Guane keçiler onun.
Bu da benim
Kendileri 10 lira etmiyor. İyi, bilmiyor etmiyor.
Bu da benim bir şeyim.
Günde ya. Olacak karışma çocuğa olacak bırak ya. İbrahim ben aşağı başa gidiyorum bu kapıyı yapmaya. Hayvanlar sana emanet. Sen de Allah'a emanet. İbo çıkar onu. Çıkar onu çıkar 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 hadi. Bali kırık ya kulik. Gideceğim diğer bahçeye. Gidip bu bahçede yapalım birem. Kapıyı. O bizim kablomuz getireyim oraya yapayım geri getireyim tamam mı? Yapayım geri getireyim. Ya Allah. Kya seyyar. Burayı da bitirelim. Vallahi abi nizam ki inşallah sağlamdır. Ah ah felek ah.
Kuru ceyran hepsi alt üst olmuş ya.
Parça gibi zaten he.
Valla bu maçı evet.
Ha, dakika. Ya avaz da şu az hay bıraktım.
Öyle.
Şu zaten.
Orada da. Ben de bunu yapayım. Yusuf abi elimle dans ediyor yemin ederim. Burası var ya. Elektriği oradan oraya oradan oraya. Korona günlerimiz geçti bu bahçede ya yemin ederim. Ey hadi. Neyse gençler ben de kapatıyorum. Allah'a emanet olun kendinize. Cicili bicili gülü gülü bakın. Görüşürüz. Anlarım tazelendi.